Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Bu akşam oynanan maçın ardından şöyle bir uzun zaman sonra maç sonu videosuyla karşınızdayız. Özlemişiz bazı şeyleri ama bazı şeyler de aynı kalmış. Hiçbir şey değişmemiş. Ve şu an geldiğimiz noktada Fenerbahçe'nin transfer gündemi ne kadar durgun geçse de ne kadar kritik olduğunu çok net bir şekilde görmüş olduk. Ben hazırlık maçlarını izlemeyi sevmiyorum. Hiçbir hazırlık maçını da canlı izlemedim bu arada. Haliyle de asıl benim için önemli olan ne oynandığını, ne oynayacağımızı, yeni gelenleri ve mevcut oyuncuların, hala takımda olan oyuncuların ne durumda olduğunu görmenin ilk anıydı. Ve ilk 15 dakikanın sonunda da aslında neler yapabileceğimizi görmüş oldum. Haliyle de ilk 15 dakikada benim için maç bitmişti. Fenerbahçe şu an geçen seneki bulunduğu noktanın bana göre daha gerisinde. En azından yani oynanan oyun belli olmasa bile bir şekilde gol atmayı başarıyordunuz ve bu şekilde de zaten ikinci oldunuz. Yani bu sene de bir oyun yok açıkçası. Yeni gelen oyunculardan oldukça ümitliyim ama geldiğimiz noktada bu takıma minimum 4 tane transfer lazım. Minimum ama 4 tane transfer lazım. Ve bu sosyal medyada adı geçen, özellikle Twitter'da adı geçen oyuncuların, işte yüksek perdeden konuşuyoruz yani biz. İşte bu oyuncuları almak kolay değil. Evet, kulüpleri bırakmak istemeyebilir. Maliyet durumu apayrı bir konu. Hepsini kabul ediyorum. Ama şunu net olarak bilsin Fenerbahçe yönetimi. Biz burada hangi oyuncuları konuşursak konuşalım, bu oyuncular Fenerbahçe için keyfi değil, net ihtiyaçtır. Bunu net şekilde görmüş olduk bu akşam. Dolayısıyla özellikle Twitter'da transfer yangını yapan, işte Trossard'ından tutun, işte Kerem Aktürkoğlu isteyeni var, istemeyeni var. Asensio aynı şekilde mesela konuşulan, ya Mbappe bile yazılsa Fenerbahçe için net olarak ihtiyaç olduğunu, Fenerbahçe'nin üst perdeli oyuncular almadan, yani orta seviye değil de üst seviye oyuncular almadan saha içerisinde hiçbir varlık gösteremeyeceğini eldeki oyuncu grubuyla yeni gelenler dahil. Yani yeni gelenlere olur ne oluyorsa. Bunları görmüş olduk. Bu arada bir abone ol tuşuna basın. Bir de like atın. Bu sezon anlaşıldı çok <laughs> hararetli geçecek. Güzel işler yapacağız. Çok ciddi, çok büyük konuklarımız var.
Tabii ki herkesin kendine göre bir plan programı var. Bir araya gelmek gerçekten hiç kolay değil ama şu anki görüntü güzel işler yapacağız gibi duruyor. Yani bunun için uğraşıyorum. Gerçekten çaba sarf ediyorum. O yüzden takipleriniz ve desteğiniz benim için çok önemli. Fenerbahçe'nin bu akşamki oynadığı maçı oyuncu oyuncu anlatmak gerekirse mesela şöyle bir baktığımda Mert Müldür ve Çağlar'ın hiçbir şekilde bu takımda yeri olmadığını çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Her topu eline ayağına dolaştıran, bu kadar yanlış kararlar veren ve verdiği doğru kararları da uygulayamayan iki oyuncunun Fenerbahçe'de hiçbir yeri yoktur. Bunu şimdi söylemek bence çok doğru. Çünkü transfer dönemindeyiz. Gelecek olan oyuncular kadar gidecek olan oyuncular da önemli. Amrabat mesela. Aldığı bütün topları, bak istisnasız söylüyorum. Aldığı bütün topları, topu aldıktan sonra yüzünü bizim yarı kaleye döndü. Bu kadar da olmaz. Yani sen bu kadar düşük seviyelerde de oynamadın mesela. Yani sen Mbappe'ye kök söktürmüş bir adamsın nihayetinde. Ya konu bu da değil. Orası ayrı konu da. Hani benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Fenerbahçe eğer hazırlık maçlarındaki görüntüye göre söylüyorum. Yani biraz daha işte önde baskı yapan, hücum düşünen bir Fenerbahçe görüntüsü vardı ya mesela hazırlık maçlarında. Tamam yorgun da olabilir. İşte ritim tutmaya başlayınca aslında işte ikinci, üçüncü haftadan sonra görmeye başlarsınız bazı şeyleri ama genel olarak mantalite değişmez ya. Amrabat'ta mesela mantalite aynı. Değişmemiş. Aldığı topların hepsini kendi kalesine dönerek Fenerbahçe'de yerinin olmadığını gösteren oyunculardan bir diğeri oldu. Onun haricinde Fenerbahçe'deki Jose Mourinho'ya göre söylüyorum. Tek problem eğer İrfan Can'ın sprinter bir oyuncu olmaması ise eğer ciddi şekilde bir yanılgıya düşersiniz. Çok açık şekilde bir yanılgıya düşersiniz. Düştünüz zaten. Geçen sene düştünüz de. Hani bir önceki sezon kariyer sezonunu oynayan adamı bu kadar az süre vererek mesela o yanılgıya düştünüz. Umarım bu sene de düşmezsiniz. Rashica mesela satılma durumu var. Beşiktaş'ta bir güzel gelir alır. İrfan Can da hayır demez. Çünkü hep ölüyor olsanız Fenerbahçe için siz de futbol oynamak durumundasınız ya. Hani basar gider. Burada tek problem İrfan Can Kahveci olamaz. Veya buradaki tek problem Ferdi diyorum ya. Buradaki tek problem Fred olamaz mesela. Sen bu adamın geldiği sene ya Fred için ölüyorduk burada, değil mi? Dualar falan ediliyordu. Neler yaptık burada? Değil mi? Şimdi Fred çöp yazanları görüyorum. Aynı Fred'den bahsediyoruz arkadaşlar.
Yani 2 sene önce senin en önemli oyuncunken bir sene sonra, geçen sene için söylüyorum. Bir sene sonra ve şu an için çöp olamaz bir oyuncu. Kusura bakmayın. Ben o zaman suçu Jose Mourinho'da ararım. Derim ki bu adamı sen katkı alabileceğin şekilde oynatamıyorsan eğer Fred'e suç bulmayacaksınız. Ve tekrar tekrar söylüyorum, bak işine oraya doğru gidiyor da Fred şu an Fred'e güzel bir teklif gelse, cazip, cazip bir teklif gelse Fred bence hayır demez. Yani şu anki görüntü mesela sorduğumuzda en son Serkan abiye sormuştum galiba, Serkan Gazioğlu'na durum ne demiştim. Takımda kalacak demişti. Ancak tamam, şu anki görüntü o da mesela yarın bir şey oldu diyelim. Ben Fred'in kalacağını düşünmüyorum. Fred'in mutlu olduğunu da düşünmüyorum. Yani şu anki durumda hiç kimse mutlu değil de yani mutsuz olduğunu düşünüyorum diyeyim. Daha doğru olur bence. Bence öyle. Milyonlarca taraftar senin arkanda. Herkes senin için aman bir şey olmasın, aman düşmesin, bir şey olur, aman ayağına basılmasın, sakatlık oldu. İşte Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaybetmesindeki İsmail Kartal sezonunda en büyük etkilerinden bir tanesi Fred'in sakatlığıydı. Neden? Çünkü onun yaptığı işleri yapabilen bir oyuncumuz yoktu bizim. Hem dinamizmiyle hem de box to box diyoruz ya, işte kutudan kutuya geçiş, yani o direkt pas atabilecek, atağa başlatacak olan pası atabilecek bir oyuncumuz olmadığı için o şu anda yok. Şimdi de yok mesela. Nasıl oluyor? Nasıl şimdi çöp oluyor bu arkadaş? Yani şundan bahsediyorum. Siz Fred'e etki yapabileceği oyunu oynatmazsanız eğer Fred zaten bu kadar yani. Fred'den bunu alırsınız. Şimdi bu şuna benziyor. Yani patates ekiyorsunuz, domates mi çıksın bekliyorsunuz? Yani çok düz bir örnek oldu ama ve daha nasıl anlatabilirim yani? Fenerbahçe'nin herhangi bir para muhakemesine takılmadan Fred'in yanına, ben onun ayarında bunun ayarında onun gibi bir oyuncu falan demeyeceğim. Direkt Bissouma'yı çekmesi gerekiyor çok acil bir şekilde. Sonra mümkünse Amrabat'ı satıp Fred'in yerine, yani Fred'in yerine derken Fred'i yedekleyecek en az orta seviye bir oyuncuya ihtiyacı var. Fred'i de yedekleyecek. Ve Bartu'yu falan göndermeyeceksiniz yani. Bartu, Mert Hakan falan işte yani hani böyle bir maç iki maç idare edecek oyuncuları falan da göndermediğiniz senaryodan bahsediyorum.
Yoksa sen bu saatten sonra bir oyuncu gönderirsen iki oyuncu almak zorunda kalırsın yerine. En-Nesyri ne yaptığını bilen var mı? Ve sen bu kadar hava topları hariç geri kalan bütün özellikleri kısıtlı bir oyuncuya geçen sezon 30 gol atmışken öyle veya böyle kör topal 30 gol attı, değil mi? Hiç düşünmeden yollayın. Eğer kendi parasını çıkartıyorsa hiç düşünmeden yollayın. Bak Jhon Duran geldi, değil mi? Topa hayvan gibi vuruyor deniliyor. Şöyle deniyor, böyle deniyor. Ama top ayağına önce bir gelecek. Top ayağına gelmeden Jhon Duran'ın özellikleri bizi bağlamıyor abi. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Talisca mesela. Şut atamadığı maçlar var. Önce bir o şutu yakalayacak. O da kusura bakmayın da sadece Talisca'ya bağlı değil. Yani arkadaşlarına da bağlı. Tadiç'te aynı hataya düştünüz. Düştünüz. Tadiç kötü dediniz. Veteran dediniz. Geçen sene takım kaptanı, her şeyi güzel. Tadiç on fire. Geçen sene çöp oldu. Aa, hangi ara oldu ya? 2 ayda çöp mü oldu Tadiç? Hiç kimse de çıkıp demedi ki ya biz Tadiç'in arkasında Tadiç'in oynattığı belki de takım içerisindeki tek oyuncu olsa o Ferdi Kadıoğlu'ydu, değil mi? Ferdi Kadıoğlu'nu yolladık. Ferdi Kadıoğlu ayarında birini almadık biz Tadiç'in arkasında oynamaya demediniz. Tadiç'in etrafında 4-5 kişi vızır vızır dönüyordu. Tadiç en doğru kişiye doğru zamanda pası atıyordu. Tadiç santra noktasında top alıp etrafında 4-5 tane rakip oyuncu var. Bu adam nasıl oynasın kardeşim demediniz. Sonra da bana Tadiç şey diyorsunuz, vekili diyorsunuz. Hadi ya. Hadi ya. Ya bir şey olduysa, yani şimdi bugün Fenerbahçe yenildi ya. Neden yenildi? Ya şu soruyu bir sorun ya. Bu kadar körü körüne gidilmez ki her şeye. Transfer döneminin başından beri bir şey anlatıyorum. Diyorum ki ey güzel kardeşlerim, isimlere bağlı kalmayın. Fenerbahçe ne oynayacak? Önce buna odaklanın. Sen şimdi bu saatten sonra Trossard'ı getirsen ne? Kim konuşuluyor? Asensio bitti zaten. Yani her şey bitti. Sadece bekletiliyor. Asensio'yu getirdin. Trossard getirdin. Bissouma getirdin. Kaleye de Ederson'u çektin. Ve şampiyon mu oldun sanıyorsun? Ne oynayacak takım? Takım zaten kötü değil ki. Ne oynayacağını bilmediği için hiç kimse zaten bu haldeyiz. Yönetim de saha dışında bir şeyleri yapamıyor. Burası ayrı konu. Yalan mı? Yalan mı ya? Evet, birbirinden sonra korunabilirdi. Şanssız bir gol yendi. Ben şöyle bir vibe aldım takımdan. Yani biz buradan beraberlikle bir şekilde çıkalım. Kadıköy'de çözeriz. Çözemezsin.
Onu sana söyleyeyim, çözemezsin. Kadıköy'de falan çözemezsin. Çünkü neden? Kadıköy'e kadar transfer geleceğinin garantisi yok. Gelse de oynayacağının garantisi yok. Nasıl ki bugün mesela Semedo'yla Jhon Duran neden ilk 11 başlamadı muallaksa. Gelse de oynayacağının garantisi yok. Maçı kazansan bile ileriki periyotta yönetiminin seni savunacağının garantisi yok. Haliyle benim şu anki görüntüde artık görmek istediğim şey şu. Para muhakemesine dediğim gibi hiçbir şekilde katılmadan, hiç o tarafı düşünmeden Trossard, Bissouma. Bu ikisi acil. Bu ikisi ciddi anlamda çok acil. Ondan sonra Fred'e ikame alırsınız. Kaleci mi yollamak istiyorsunuz? İşte Livakovic'i yollayın. Kaleci alın. Sonra farklı işler mi döner? Hepsine okey. Ama Leandro Trossard ve Bissouma. Bu iki oyuncu gelmediği sürece Fenerbahçe'nin oyununda kim gelirse gelsin herhangi bir değişiklik olmayacak. Trossard neden bu kadar takılı kalıyorum? Çünkü Fenerbahçe'nin oyunu bu hafta işte üçlü oynadınız, 6 tane attınız. Bir dahaki hafta anlamsız bir şekilde dörtlüye de dönebilir. O bakımdan her şeklini iyi oynayabilecek bir oyuncu, komple bir hücumcu olduğundan sebep Trossard'a bu kadar ısrar ediyorum aylardır. Sebebi bu. Bissouma için ısrarım da şu. Bize bir hayvan lazım orta sahaya. Tamam? Bize bir hayvan lazım. Her anlamda. Hem hücum anlamında hem de savunma anlamında hem yerleşim anlamında hem kalite anlamında bize bir hayvan lazım. Sonra biz ilk geldiği sezonki işte İsmail Kartal sezonundaki gibi o Fred'i o zaman izleyeceğiz işte. O Fred'i izleyeceğiz. Hala izleyeceğiz. Ama önce yanına o yani doğru tabir değil ama yani bir ırgat lazım yanına. Birden fazla işi aynı anda yapabilecek, beynini kullanabilecek. Yani en azından Amrabat'tan daha zeki mümkünse birine ihtiyacımız var. Şu anki gözüken bu. Diyelim. Ben maç sonu çekiyorum videoyu. Siz bugün izliyorsunuz. Sebebi de saat şimdi çok geç oldu. Bu saatten sonra video band kaydı olduğu için şu an yayınlamanın çok bir anlamı yok. O yüzden yarın gün içinde kanalda olacak arkadaşlar. Diyelim. Hepinize iyi akşamlar diyelim.